Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba sevgili dinleyicilerim. Allah'ın selamı ve bereketi hepimizin üzerine olsun, daim olsun inşallah. Bugün tefekkür dünyamızı, düşünce dünyamızı genişletme adına bir takım nüktelerden sizlere bahsedeceğim. Bir dönem bu şekilde derslerimiz olacaktır inşallah. Fayda bulursunuz. Tefekkür dünyamızı genişletmez isek zikir ufkumuzu da genişletemeyiz. Haşr-i cismani üzerine, yani insanın dirilişi üzerine konuşmak gerekirse, geçmiş asırlarda her gün faraza yirmi bin insan dünyaya geliyorsa, bugün iki yüz bin insan dünyaya geliyor. Yine de her birinin her bir azası tamam ve kusursuz olarak geliyor. Hayalen dünya nüfusunu çoğaltsanız öyle bir an gelebilir ki dünyada her gün bir milyar insan doğabilir. Yine de hiçbirinde hiçbir aza noksan kalmaz. Hayalimizle bu rakamı arttırabiliriz. Nihayet öyle bir noktaya varırız ki her gün milyarlarca, mesela kıyamette haşredilecek, dirilecek insan sayısı kadar insan dünyaya gelebilir ve hiçbirinde hiçbir noksaniyet bulunmaz. Bu azim kudretten haşrin cismaniyeti, yani haşirde, dirilişte insanların tekrar cismen diriltilmesi ve hayatlandırılması nasıl uzak görülebilir? Diğer taraftan, yani ölüm varsa diriliş de var. Diğer taraftan yavaş yapılan bir şeyin süratli ve ani yapılması da mümkündür. Halı dokumada olduğu gibi. Binaenaleyh insan bu dünyada otuz senede aldığı hali haşirde, yani dirilişte bir anda alacak. Yani otuz yaşında dirilecek. Ve dünya süslü, bezekli bir gelin gibi herkesin yüzüne gülmüş fakat kimseyle evlenmemiştir. Dünyanın bu keyfiyetini anlayan zatlar, yani Allah dostları ona yüz vermemişlerdir. Bizler istesek de istemesek de ana rahmindeyken bu dünyada lazım bütün cihazatla teçhiz edildiğimiz gibi dünyaya geldiğimizde de annemizin memelerinde sütümüzü hazır bulduk, öyle değil mi? Bu işler bizim ihtiyarımızla, yani bizim e, çabamızla olmadı. Çocuk olduk, ihtiyarımızla değil. Genç olduk, ihtiyarımızla değil. Yaşlandık, yine ihtiyarımızla değil. Aynı şekilde ihtiyarımız olmadan ölecek ve tekrar dirileceğiz.
Bahsettiğimiz hallerin hiçbirinde hiçbir tasarrufa sahip olmayan insan haşa ahireti inkar etmekle de dirilmekten kurtulamayacaktır. Yani dirilmeyeceğiz, öldükten sonra bir daha hayat yok diyen bunu demekle bundan kurtulamayacak. Üzerinde bulunduğumuz dünya gemisi ahirete müteveccihen hareket etmektedir. Biz bu gemiye kendi irademizle değil, Allah Celle Celaluhu'nun iradesiyle binmiş bulunuyoruz. Yolculuğumuz da onun iradesiyle devam ediyor. O Sultan-ı Sermedi bizi bu gemiyle ahiret alemine götürdüğünü Kur'an-ı Kerim'in de beyan buyurduktan sonra bunun aksi iddialarda bulunmak beş para etmemektedir. Zira bir kimse bu gemi içinde hangi tarafa koşarsa koşsun ve ne gibi iddialarda bulunursa bulunsun, gideceği yer ölüm rıhtımı ve onun arkasındaki ahiret alemidir. Gitmemek, karşı koymak, irade ve ihtiyarımızla, bizim çabamızla değildir. Bu mecburi yolculukta bizim dünyevi makamlarımız gemideki mevkilere benzetilebilir. Dünya bir seyyare, mühim olan husus gideceğimiz yerin selameti sahil olmasıdır. Güzel bir yer olmasıdır. Bu sahile birinci mevkide gitmekle ikinci veya üçüncü mevkide gitmek arasında aslında bir fark yoktur. Vagonun, tren vagonunun birinci mevki ile en son mevkiinde menzile ulaşmak arasında fark yoktur. Tren aynı yere gidiyor ama hangi şekilde gidiyoruz veya oraya varabilecek miyiz? Aksi halde yani cezaya ve felakete gitmemiz halinde hiçbir mevki bizi tatmin edemez ve derdimize de deva olamayacaktır. Elimizde kalan ders mütalasında yazılıp yırtılan kağıtlar veya kara tahtada yazılıp silinen cümleler zamanla insanın dimağından yani aklından bir ilim teşekkülüne sebep oluyorlar. Aynı şekilde yapılan ibadetler de birikerek insanı ruhen terakki yani yükselmeye sevk ediyor ve ona cennete liyakat kazandırıyorlar. Diğer taraftan bir lise mezunu on sene tıp ilmiyle alakadar oluyor. Hazırlanıyor üniversiteye, tıbbı kazanıyor, altı sene sürüyor, ondan sonra ihtisas derken on sene tıpla alakadar oluyor. Bu bilgiler o şahsın dimağına akıp onu doktorluk sahasında mütehassıs ediyor.
Uzman yapıyor. Demek ki manaların akıp birikmesiyle bir şeyler teşekkül edebilmekte. Bütün hayırların cennete, bütün şerlerin ise cehenneme akmasına bu misal ile bir derece bakılabilir. Örnekler çoğaltılabilir. Cennete layık bir kıymet almak, İlkokul, ortaokul ve liseyi mütakip tıp fakültesine giren ve oradaki tahsilini de tamamlayan bir talebe artık doktor olmaya liyakat kazanmış demektir. Tıp fakültesinden mezun olan bir talebe ile kendisiyle aynı yaşta fakat hiç tahsil görmemiş diğer bir şahıs arasında ilk nazarda herhangi bir fark görülmemektedir. Fakat hakikatte fakülte mezunu olan şahıs yıllarca tıp sahasında amel etmiş, deneyler yapmış, okumuş, yazmış ve zamanı doktorluğa liyakat için harcamıştır. Diğer şahıs ise zamanını tıbba ait olmayan şeylerle geçirmiş, doktorlukla ilgili ilim tahsil etmemiş ve amel etmemiştir. Neticede otuz yaşına girdiği halde bu sahada bir adım dahi atmamıştır. Rahman ve Rahim olan Cenab-ı Hak bir insanın cennete layık olabilmesi için hangi fakültede okuması, neleri bilmesi, ne gibi ameller işlemesi ve hangi işlerden sakınması gerektiğini bizlere bildirmiştir. Bu fakülte İslamiyet'tir ve bu fakültenin müfredatı Kur'an-ı Kerim'dir. Bu fakültenin öğretmeni Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Bu fakülteye kayıt olabilmenin şartı ise imandır. Sınıf geçebilmenin icabı ise ibadettir. Önce iman, sonra ibadet. İnsan namaz kılmakla dersine çalışmış talebe gibi oluyor. Ders çalışan bir talebe dersini bitirdiği zaman eline maddeten bir şey geçmiş değildir. Fakat manen bilgisine yeni şeyler ilave etmiş olması yönüyle gayesine bir adım daha yaklaşmış ve tahsilinin neticesi ve maksudu olan makama liyakat kesbetme hususunda bir derece daha kazanmıştır. Namaz kıldığı halde dünyevi işlerinin iyi gitmemesine hayret eden veya namazı böyle bir gaye için kılan kimse namazı anlamamış demektir. Bir talebe mezun oluncaya kadar maaş beklemez. Ücret mezuniyetten sonradır. Bu dünya bizim için bir imtihan salonudur. Biz burada peşinen ücretini beklersek yanılmış oluruz. Elbette Allah'ın lütfundan bir takım ücretler, bir takım güzellikler verilecek, veriliyor da zaten. Bu salondan ölüm ile ayrılacak, mükafat veya ceza menziline doğru yol alacağız.
Adem-i israf ve ahiret konusunda ise her insana bir çift el verilmiş ve bu eller binler vazifelerle görevlendirilmiş. İnsanlar yeme ve içmekten yazı yazmaya, çalışmaktan elbise giymeye kadar bütün işlerini bu bir çift elle yapmaktadırlar. Aynı şekilde insan bir tek dil ile her çeşit tadı alabilmekte ve yemeklerin muhtelif sıcaklıklarını ölçebilmektedirler. Her bir iş nevi için ayrı bir el ve her bir tat ve sıcaklık için ayrı bir dil icap etseydi, düşünün, insanların yanlarında arabalarla el ve dil taşımaları lazım gelecekti. Bir insanın vücudunda fazla bir aza bulunamayacağı gibi noksan bir hususa rastlamak da mümkün olmayacaktır. Eğer ahiret olmazsa bir tek dilin de binler hikmet ve israfsızlık delilleri bulunan bir insan tamamıyla israf edilmiş olacaktır. Mesele sadece insanın israf edilmesiyle de kalmayacak. Ona hizmet eden umum cansız varlıklar, bitkiler ve hayvanların da yaratılışı abesiyete inkılap edecektir. Yani meyve israf edilince ağaç da israf edilmiş olacağı gibi insanın ölümle yok edilmesi, kainatın idamı ve yok edilmesi demek olacaktır. İsraftan ve abesiyetten münezzeh olan Hakim-i Ezeli elbette vaat ettiği ahirete bizleri götürecek ve bu güzel kainatı israf etmeyecektir inşallah. Bugünlük nüktelerden bu kadar sevgili dostlarım. İnşallah devamını getirmeye çalışacağım Allah nasip ederse. Allah'a emanet olun, esenlikle kalın.